Arkadaşlar iyi günler. Bugün Volvo motoru çalıştıracağız. T D yüz A motorumuz.
Bugünkü konumuz motor nasıl çalıştırılır?
Evet, e, her ihtimale karşı motorun yağ seviyesini kontrol ediyoruz. Yağ çubuğundan baktık. Yağsı gayet güzel, yeni ayarında. Oradan Şakir Ustam mazotu veriyor. Burada bataryalarımız var. yirmi dört volt çift akü. Bağlayacağız birazdan. Havasını alıyoruz. Marşa basacağız. Turbomuz gayet güzel.
Bu motor abi kaç beygir gücünde ortalama?
Bu iki yüz seksen üç yüz arası. Şakir Ustam otomatik diyor. Otomatik de Şakir Ustam. Burası yağ koyma yeri. Alçaltabilirsiniz de bunu. Bu içinden iki civatayı sökülüp normal kapakta kapalabilir. Versiyon versiyon değişiyor bu. Bu sistem burunlu araçlarda çıkar. Yağ koymak için. Burunsuzlarda bu olmaz. Direkt şey olur maril tiplerinde. Unutmadı mı Şakir Usta? Basalım. Şurayı açalım ustam.
Şakir Ustam.
yirmi dört yirmi yedi getir. Tazik çubuğunu açalım oradan.
Başka abi söylemek istediğin teknik detay var mı abi?
Marşımıza basalım. Yok arkadaş, her şeyi de söylemeyelim. Ee, diğer, tabii diğer bilgiler bize kalsın.
Yaptığımız işin anlamı kalmaz.
Her şeyi de YouTube'da paylaşmayalım. Bir, bir usta kolayına yetişmiyor.
Bu kanal büyür mü abi sence?
Kanal büyür, patlar.
Ne zaman patlar?
İnan yani ne zaman patlar? Daha YouTube'a yeni giriş yaptık. Yaklaşık on gün falan oldu ustam. Böyle giderse Allah izniyle verirse.
yedi bin izlenmeyi aştık abi.
yedi bini açtıysak yani benim katkılarımla şunu diyeyim, on beş yirmi bini buluruz. Bir ay içinde. Yani hiç işi bilmeyenlerin videosu bir sürü izleniyor arkadaş. Değil mi Şakir Ustam? Bizim videomuz niye izlenmesin?
Basıyor musun?
Ustam şey al gel, bir pense al gel. Normal pense. Yan kes.
Şimdi akü bağlantımızı yaptık. Basmaya hazırız.
Ustam.
Ay maşallah ne çalışıyor ha. Saat gibi çalışıyor ha.
Bas ustam bas, gaz ver.
Ha motor ancak bu kadar güzel olur ya. Saat gibi maşallah. İlk müşterimize sürpriz hediye. Bu motoru alacak kişiye sürpriz hediye var.
Abdullah ustam, video çalışırken bu kapağı açtın. Bir şeye baktım.
Evet.
Bu
Buradan buharına bak motorun.
bu arada gözükmüyor.
Motor buharda gözükmüyor. Motor gayet güzel.
Ya bu ne demek oluyor ustam?
Çıkma. Ya motor e, tabii yıpranması, aşınması ne durumda diye baktık.
Motoru yıpranmamış fazla.
Hemen hemen yüzde seksen gibi bir şey yani. Şimdi yüzde yüz diyemeyiz zaten çünkü biz geldiği gibi bunu çalıştırdık.
Maşallah.
Yani yüzde yirmi tolerans veriyoruz. Belki de yüzde doksan performans.
Onu bilemeyiz.
Minimum yüzde seksen diyoruz biz. Ama sesi, dumanı, buharı gayet güzel. Çıkmada olabileceğinin en iyisi.
Evet.
Bundan iyisi de olmaz.
Yarın ustam hangi motoru çalıştıralım?
Yarın bakacağız. Birazdan şimdi altı B T gamis çalıştıracağız. Video severlere onu da yayınlayacağız.
Siparişimiz gelmiş. Evet.
Motorumuz bu. Diğer videoda görüşmek üzere.
İyi günler.
Kendinize iyi bakın. İyi günler.